Ben kusurlu bir insanım, kusursuz bir Rab tarafından sevilen. İyiyi ara, doğruyu ara ama kusuru arama demişti Mevlana. Çünkü bizim kusur zannettiklerimiz çoğu zaman bize verilen lütuftur. Kusur sandığın şeyin eksiklikten ziyade özgünlük olduğunu söylesem ne düşünürdün? Seni sen yapan şeyin, seni diğer insanlardan ayıran tarafın gözüne kusur gibi gelen özelliklerin olduğunu hatırlatsam mesela, kusur imzadır desem, senin orijinal, orijinalliğindir desem, sanırım kendinde sevmediğin her şeyle barışırsın. Kendine yaptığın haksızlığa kızar, sana bu özgünlüğü deneyimleten kaderine şükredersin. Bence geç kalmış sayılmazsın. Kusurların için şükret Yaradan'a. Kusursuzluk insanoğluna verebilecek en büyük cezadır. Çünkü gelişmenin, büyümenin önündeki en büyük engeldir. Potansiyelinin açığa çıkmasına izin vermeyen köreltici ve baskılayıcı bir güçtür. Kusur ya da eksiklik gibi görünen her şey içindeki cevherin açığa çıkması için sunulan çok değerli fırsatlardır. Çocukluğumuzun çizgi filmlerini yapan Walt Disney'in de bir kusuru vardı. Biliyor musunuz ki o kusur Walt Disney'i çizim dünyasına kazandırdı. Okuma ve öğrenme güçlüğü çekiyordu. Yoksul bir ailenin çocuğuydu. Hiçbir işin üstesinden gelemeyeceğini düşünüyorlardı. Çünkü çok beceriksizdi. Kusur gibi görünen bu eksikliği onu kağıt kalemle tanıştırdı. Geceleri mum ışığında kendi yoksul evinin mahzeninde çizimler yapmaya başladı. Mahzende her gece karşılaştığı fareyi çizmeye karar verdi. Sonunda ve Mickey Mouse ortaya çıktı. Gerisini sen zaten biliyorsun. Muhteşem bir potansiyel, takdire şayan bir başarı hikayesi. Emin ol kusursuz bir Walt Disney'den böylesine ibretlik bir hikaye çıkmazdı. Ancak kusurlu bir çocuğun iyi bir hikayesi olabilirdi. İzin ver sana bir hikaye daha anlatayım. Uzak diyarların birinde zengin bir ailenin su ihtiyacını karşılamakla görevli bir adam yaşarmış. Sucu derlermiş ona. Ensesine yasladığı uzunca bir sırığın iki ucuna iki kova asıp doğruca nehre gidermiş ve zengin bir ailenin yaşadığı büyük köşke sürekli su taşırmış. Ne var ki sucunun kovalarından biri çatlakmış ve yol boyunca su sızdırmış. Sağlam kova ağzına kadar dolu halde ulaşırmış köşke ama diğer kovadaki su neredeyse yarıya inermiş. Sağlam kova çok su taşıyabildiği için gurur duyarmış kendiyle. Çatlak kova görevinin sadece yarısını yerine getirebildiği için çok utanıyormuş. Bir gün çatlak kova nehrin kıyısındayken sucuya seslenmiş ve "Senden özür dilerim" demiş. "Beni affet, kendimden çok utanıyorum." "Neden?" diye sormuş sucu. "Neden utanç duyuyorsun?" "Çünkü yıllardır çatlağımdan su sızdığı için taşıma görevimi layığıyla yerine getiremiyorum" demiş çatlak kova. "Benim kusurum yüzünden sen bu kadar çok çalışıp yorulmana rağmen emeklerinin karşılığını tam olarak almıyorsun.
Ah demiş sucu, eve dönerken yolun kenarındaki çiçeklere dikkat et olur mu? Başka bir ses söylemeyeceğim sana. Çatlak kova sucunun ne demek istediğini anlamamış ama söylediğini yapmış. Eve dönerlerken yol kenarındaki çiçeklere bakmış. Rengarenk, türlü kokulu güzel çiçekler görmüş. Fakat eve vardıklarında çatlak kova hala çok üzgün hissediyormuş kendini. Yine suyun yarısını kaybettim diye hayıflanmış içten içe. Özür dilerim demiş sucuya. Yoksa sen yoldaki çiçeklere bakmadın mı diye sormuş sucu. Sadece senin tarafında çiçekler vardı. Fark etmedin mi? Sağlam kovanın olduğu tarafta hiç çiçek yok. Bunun sebebi ne biliyor musun? Ben senin kusurunun ne olduğunu biliyorum ve bu kusurun ne güzel bir faydaya dönüşebileceğinin farkındayım. Senin tarafına çiçek tohumla, tohumları ektim yol boyunca. Her gün nehirden dönerken sen onları suladın. Sen bu kus-, sende bu kusur olmasaydı o güzel çiçeklerin hiçbiri olmazdı. Eskiden sufiler öğrencilerine eksikliklerinin onlar için bir büyüme fırsatı ve kendilerine özgü bir orijinallik olduklarını söylerlermiş. O yüzden eksiklik gibi gördüğün özgünlüklerinin farkına var ve hepsinin kıymetini bil. Açığa çıkmayı bekleyen potansiyelini fark et. Kusurların lanet değil fırsattır. Senin sen olmana imkan veren ayrıcalıklardır.